Araya getirmemesi gibi, getirememesi gibi, hala buluşturamaması, dayanışma ruhunu bile tam olarak sağlayamaması bile çok endişe verici aslında. Ben mesleğim adına üzülüyorum. İşte kanallardan Halk TV'nin genel yayın yönetmeni Suat Toktaş'ın tutuklanması, diğer 3-4 arkadaşımızın da işte soruşturma altına uğramış ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılması vesaire. Bu konuya kendi medya, işte meslek örgütleri tabii kınama yayınladılar, basın toplantıları yaptılar vesaire. Bunlar tabii önemli. Ama içimizdeki, artık ne kadar içimizdeki değeri, ne kadar gazeteci sıfatını kullanabilirim ben onu bilmiyorum ama sizin mutlaka bu konuda görüşlerinizi de bilmek isterim doğrusu. Ne düşünüyorsunuz? Çünkü gazetecileri suçlayan bir tavır içerisinde de girdi bazı meslektaşlarımız.
İletişim bilimci Hakan Ergül'ün şahane bir kitabı vardır. Televizyonda haberin magazinelleşmesi. Biraz böyle işte 90'lar sonu, işte 2000'ler başı Türkiye'sinde haberciliğin nasıl haber endüstrisi dolayımıyla televizyon haberciliğinin nasıl magazinelleştiğini anlatır. Ve o dönem içinde belki örnek figür Reha Muhtar'dır. Bugüne gelindiğinde, yani senin sözünü ettiğin olayın karşılığı olan kişiye bakıldığında Fatih Portakal.
Ya Fatih Portakal'dan söz ediyorsun. Evet.
Yani açık kendi düşüncem, bu da benim düşüncem.
Tabii tabii.
Televizyonda haberin magazinelleşmesinden televizyonda haberin şaklabanlaşmasına doğru bir mesafe kat edildiğini söylemek mümkün. Bugün gelinen noktada Fatih Portakal'ın zaten bakıldığı zaman performansına böylesi bir nokta. Yani televizyonda haberin şaklabanlaşmasıyla karşı karşıyayız. Yani bunun bir karşılığı var tabii. O karşılığı da kendisi sürekli vurguluyor. İşte Türkiye'nin en çok izlenen şeyi, programı falan filan. Canım, yani her şey izlenmeye bakacak olursan o zaman Müge Anlı da çok izleniyor. Survivor da çok izleniyor.
Doğru.
Sen ne yapıyorsun? Yani senin yaptığın iş ne? Sen haber sunucususun ve haber, yani senin yaptığın işin kritik yanı reytingden önce gelmeli. Ama senin
Evet, evet. Hayır, biz Fatih Portakal'dan konuşuyoruz arkadaşlar. Yani başka görüntüler verebilirsiniz. Buyurun.
<laughs> Yani dolayısıyla yani orada ne yaptı? Şimdi olana ilişkin sürekli işte bir yani haberi tarafsız sunarım, yorumunu şöyle yaparım. Yani ama yorum yapmak için de bir altyapı, bir birikim olması lazım. Yorum düşünceden çıkar. Ama sen o ekrana çıkıp da ilkokul çocuğunun bile öğrendiği Platon'u oraya bir söz ekleyip işte Platon'dan bu söz antik dönemin, antik dönem Rus düşünürü dediğin zaman yani senin altyapının ne olduğu ortaya çıkar. Yani hani Yunan düşüncesi, antik Yunan düşüncesi içinde öyle isimler vardır da onu karıştırırsın. Ama Platon'dan bahsediyoruz, tamam mı? Ve bu ilk değil. Bunu pek çok başka örnek de var geçmişte. Zaten orada bir sözü koyuyor oraya.
Aa hocam son dakika bilgisi, 5 teğmenin ihracı verilmiş. İhraç kararı çıkmış.
Oo.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklama mı arkadaşlar, onu bana iletin.
İşte.
Son dakika bilgisi.
Tabii.
Tamam, 5 teğmenin biliyorsunuz ifadeleri alınmıştı hafta başında. Evet, 5 teğmenin ihracıyla ilgili bir karar çıkmış. Ve bundan sonra büyük bir ihtimalle ne olacak, ne bitecek bunu konuşmamız lazım.
Ve burada Fatih Portakal'ı falan konuşmanın artık bir alemi yok.
Bir alemi yok. Hocam o zaman son 5 dakika içerisinde bunu belki biraz irdeleyelim. Teğmenler biliyorsunuz subay yemin etmişlerdi. Tamamen tören sonrası ve sonunda da Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bir slogan.
Çok net olarak biraz önce konuştuğumuz güç, yani toplum içerisinde devleti var eden unsurların bir diğeri olan ordunun da doğrudan tek adam güdümüne girdiğini düşündürebilecek
Hocam tam olarak şeyi okuyayım mı? Hızlı bir şekilde kararı.
bir şey. Son dakika
Yüksek Disiplin Kurulları kararları hakkında Kara Harp Okulu sancak devir teslim ve mezuniyet töreni sonrasında kamuoyuna yansıyan görüntülerin ardından başlatılan idari ve disiplin soruşturmaları kapsamında Milli Savunma Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu tarafından sıralı 3 disiplin amirine, Kara Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulu tarafından 5 teğmene Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu ve Türk Silahlı Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulları Yönetmeliği amir hükümleriyle diğer mezkur mevzuat gereğince Silahlı kuvvetlerden ayırma cezası verilmiştir. Önceliği müesses disiplinin muhafazası ve idamesi olan Türk Silahlı Kuvvetlerimizde disipline aykırı hiçbir eylem, olay ve duruma müsamaha gösterilmeyeceğinden en ufak bir şüphe duyulmamalıdır.
Bu kılıf.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Bu kılıf.
Yani aslında şey beklenmişti, bence Cumhurbaşkanı'nın kararı beklenmişti. Milli Savunma Bakanı'nın elinde dedi. Karar doğrudan külliyenin kararı.
Evet. Evet.
Aslında onu söylemek lazım değil mi?
Tabii tabii. Yani o yüzden kılıf diyorum. Yani sonuçta başta söylediğimiz noktaya bir çember çizerek geri döndük. Yani circle'ı tamamladık. Devlet neden oluşur? Dört unsur. Dört, hadi bu unsurları da şey yapalım, beşeri olarak ifade edelim.
Evet.
Nedir dört unsur? Yargıç, polis, asker, tahsildar. Devlet bu dört unsur üzerinden çalışır ve işte bir hükümet olan yapı neyse bu dört unsurun toplumun selameti için hiç kimsenin tarafını tutmadan, ne iktidar olanın ne muhalefette olanın tarafını tutmadan sağlıklı işleyişini sağlamak hedeflenir. Bu anlamda devlet o hükümetten bağımsızdır, değil mi? Bugün Türkiye'de polisin de, yargıçın da, askerin de, tahsildarın da bir tek adam.
Biraz önce yaptığınız aslında yoruma uyan bir karar bu. Baskı unsuru bu sefer de o askerlerin üzerinde bir baskı unsuru.
Tabii, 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 tabii.
Gazeteciler üzerinde olanı konuştuk.
Tabii. Ha, bugüne kadar yok muydu diyebilirsin. Vardı ama çok net olarak bugünkü tablo bunu da gösteriyor.
Siyasetçiler üzerinde konuştuk.
Ve burada artık bir tek adam devleti, yani öyle Hüseyin Çelik'in dediği gibi parti devlet oldu, devlet parti oldu değil. Erdoğan devlet oldu, parti Erdoğan oldu. Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Türkiye böyle bir ülke. İşte programı Ekrem Mansur senteziyle açtık.
Programı senteziyle açtık,
Programı ordunun da teslim olduğu bir noktada bitiriyoruz.
bitiriyoruz. Evet, bu nedenle o iki görüntü, hani iki kişinin görüntüsü önemli. Demek ki bu sorunların çözümü bir şekilde ne ekonomik ne siyasi ne hukuki yargı sorunlarının bugünkü iktidar tarafından çözülmeyeceği, tam tersi baskının giderek artırılacağına yönelik de haberler. Bütün bunların hepsi son dakika haberi de bunu gösteriyor. Milli Savunma